İyi akşamlar. Bugün Esra ne yapacak?
Mor lahana salatası.
Lahana salatası, kırmızı lahana.
Şimdi lahanalarımı rendeleyeceğim.
Hadi ben de şöyle bir el atayım, yardım edeyim. Evet, güzel oluyor.
Buna yarım.
Yarım yeter zaten kızım.
Evet, şöyle.
Esra'yı çalıştırıyorum bugün.
Yarın da iş yerine çalış.
Yarın da iş yerinde çalışsın. Ne yapayım?
Hayat böyle akıp gidiyor.
Genç o.
Hayat böyle akıp gidiyor anne.
Yani. Ama çalışmak da güzel. İnsanı daha dinç tutuyor.
Tabii canım.
Hareketlilik. Ben oturmam kolay kolay. Hep hareket, hep hareket. Çıkar, iner, iner, çıkar. Yani ne kadar evde kaldım desem de bir market yapar gelirim.
Şöyle bölüp yapacağım.
Heh, bölüp yaparsan daha iyi. Ver ben yapayım biraz da.
Yok yok, ben yaparım.
Heh, hadi bismillah.
Süzme peynirimiz, ay süzme peynir diyorum, süzme yoğurdumuz var.
Süzme yok. Ona bir sarımsak rendele kızım.
Ayrıca isteğe göre isterseniz mayonez koyabilirsiniz.
Mayonez hiç koyma, ağır gelir.
Ya isteğe göre.
Heh.
Tarif normalde öyle ama biz
Yok mayonez. Şey, Amerikan salatası yapıyoruz arada, bir atıyoruz ona, yeter o kadar yediğimiz.
şey
Zaten yağlandı.
iki diş sarımsak. Sarımsaklarımız bu arada güzelmiş, iri iri.
Şunu da rendeledim mi tamam.
Yani. Yedik bayağıdır böyle bir salata yemiyoruz.
Ama güzel oluyor bu da, ben seviyorum.
Aynen.
Ya sırf bunu yesem, yemek yemesem yetiyor.
Artık diyetteyiz.
Ben diyete giriyorum inşallah, yarın başlayacağım.
Annemi diyete sokuyorum.
İnşallah inşallah diyorum. Yarın olmazsa ertesi gün kesin girerim derim.
Şöyle yoğurduma sarımsağı rendeliyorum.
Mor lahanayı az bir sıvı yağla on beş dakika, yani on on beş dakika kavuracağız. Özlesin diye.
Yeter bu kadar. Biraz sıvı yağ koyalım.
Hı hı.
Hadi bismillah. Evet, çakmağımızı takalım. Fırını taktığımız zaman onu çıkarıyoruz, onu takıyoruz, onu ya takıyor, çıkarıyoruz.
Mecbur.
Öyle kabloyu idare ediyoruz işte.
Kablo uzamıyor.
Yalnız tuz atmadın değil mi Esra buna?
Yok anne, atmadım.
Benim oradan pembe bezimi versene. Ben bez kullanmadım mı rahat edemiyorum mutfakta.
Dur anne, ben şimdi onu şey yapacağım. Ben o tarafa geçeyim.
Sen geç, sen geç kızım. Sen yap onu, karıştır at. Ne yaparsan yap.
Göz kararı tuzumuzu attık isteğe göre. Şöyle karıştırayım ki.
Neyse servis tabağını da çıkaralım.
Şöyle yağımızı şöyle yapalım. Yağımız ısınınca
Buna biraz da ceviz atıyorsun işte.
güzel olur ya.
Hmm, güzel olur. Şöyle atayım. Güzel kavrulsun onlar da.
Hmm.
Onunla karışsın. Bunu da biraz döveyim.
<laughs> O bir, onu sen biraz da <laughs>
Döveyim. Yaramazlık yapmış. Yaramazlık yapanı döveceksin.
şöyle yamacıma.
Yoksa hiçbir işe yaramıyorlar.
Şöyle yamacıma gel bakayım.
Yamacına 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 izliyorum.
Şimdi şöyle lahanalarımızı dökelim.
Hı. Bence büyük tarafını açsın onu. Böyle he, hızlı hızlı harmanla onu.
Aynen oraya alalım.
Mantarı sotede de öyledir. Hızlı.
Tabii tabii. Biz hep bütün yemekleri zaten iş yerinde şey yapıyoruz ya.
He.
Oradan alıştık. Ee, daha da
Ben de bir hava atayım. Aa, yemek yapıyor benim gelin. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. <laughs>
zamanımız olsa beraber çok çekeriz de.
Yani çekeriz değil, mutfakta beraber haliyle yaparız bir şeyler.
Biz de hani videoyu yetiştirmek için oradan oraya, oradan oraya evde dolaşıyoruz vallahi.
Heh.
Şimdi biz işe gidiyoruz, annem evde oluyor. Eve gelince işte beraber yapmaya çalışıyoruz.
Tabii arada Sare de katılıyor.
<laughs> O başka ya, o başka.
Tabii videonun görünmeyen tarafları da var. Sare bazen istemiyorum, çekmeyin.
<laughs>
Onu oyalamak için. Şu anda babasıyla.
Yani yoksa yine durmazdı.
Yoksa her şeye parmak atar. Ben de yapacağım çünkü artık büyüyor.
Aynen.
Nasip olursa Haziran'da üç yaşına girecek. Zaman çabuk geçti vallahi. Doğum sancısını bile unutmuşum anne, düşün yani.
Ee, bazen öyle olur kızım.
Siz benim doğum yap yaptığımı bile duymadınız ki bak. Ne kadar rahat bir doğum oldu.
Boş ver.
<laughs>
Ee, her şeyi de duymayalım zaten. Ben bunu hazırladım, devirip içine harmanlarsın diye.
Zaten olmak. Aynen harmanlarım. O aklıma gelmişti zaten, rahat oluyor.
Ay.
Derin kap ya. Bu da zaten olmak üzeredir.
İstersen biraz ağzını kapat, ölsün.
Aynen. Biraz dedim karıştırayım.
Hı. Kapak kullan. Kısa altını ölsün biraz. Ölsün, gömelim.
İnşallah. <laughs> Ben hani bekarken de hep çalışıyordum.
<laughs>
<coughs> Annem bana çok iş yaptırmazdı. Böyle öğreniyorum.
Burada da çalışıyor, çok iş yapmam diyor, tutturdu.
<laughs> Hiç iş yapmıyorum.
<laughs>
Evde temizlik biter mi? Evin işi bitmez.
Bitmez. Çocuk oldu mu hele hiç bitmez kızım.
Evin derdi bitmez. Aynen.
<clears throat>
Süpürüyorsun. beş dakika sonra gene aynı.
Ama bir tarafı var, çok üzülüyorum. Hiç dedikodu bilmiyor. Hiç iki laf etmiyor. İşten geliyor, tuvaletlere giriyor. İki güne bir çamaşır suyu. Ya otur da iki dedikodu yapalım değil mi? Etrafta ne oluyor? Ne gidiyor? <coughs> Ben de meraklıyım yani, merak ediyorum.
Dur bak ben sana.
Olmaz ki böyle.
Ben şöyle tarçınlı su yapmıştım.
Dünden beri ne sular içiyorum.
Ama
Limonlusunu, maydanozlusunu, ballısını.
tarçınlı su da metabolizmayı çalıştırıyor ya. O yüzden iyi.
O ne?
Yarın diyet yapacaksın ya.
<laughs> Ben yarın başlıyorum değil mi diyete?
Evet.
Yarından sonra başlasam olmaz mı?
Olmaz.
Yani bir gün daha hakkım olsa.
Olmuşum seksen kilo.
Hepsi
Allah'tan boyum bir altmış beş de biraz kurtarıyorum.
işte bir altmış beş olmuyor. Anne bir altmış beşe yetmiş kilo olman lazım.
Tabii canım tabii. Bir on kilo acil vermem lazım da o acili nerede vereceğim bilmiyorum.
on kilo falan.
Hemen alıversinler.
Bir acil servis var mı öyle?
<laughs> Ay. Oldu herhalde.
Evet. Aynen.
Devir gitsin. Devir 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 devir. Deviri ver deviri ver.
Oh. Kokusundan anlaşıldığı üzere. Tabii siz kokusunu duyuyor musunuz? Biz duyduk. <laughs> Önemli.
Ver tavayı.
Öyle. Size gösterelim. Öldü.
Gömeceğiz mi şimdi onu?
Gömeceğiz şimdi bunu.
Ama mideye.
Güzel ve sağlıklı bak.
<laughs>
Bunu yarın yiyorsun.
Tamam.
Bol vitaminli. Süzme yoğurdumuzda.
Süzme yoğurdunu, sarımsağını koyuyor.
Oo. Sağlıklı. Güzelce şöyle karıştıralım.
Harmanla. İyi geldi yoğurdu değil mi?
Hı? Biraz daha koyabiliriz aslında. Ya aslında iyi geldi ya. Çok, çok yoğurda gerek yok bence.
Şuradan kepçeyle şöyle ziyan olmaz.
Hmm. Biz dedik diyetteyiz. Mayonez koymayalım. Siz isterseniz mayonez de koyabilirsiniz sevenler.
Dök tabağa, güzel çevirdim zaten.
Şöyle harmanladım. Böyle.
Hı.
Dur kaşık dur. Kaşık içine geldi.
Normal kaşıkla.
Şu şey ya, kepçenin içindeki.
Hı. Şu kepçenin içinde. Ne kadar çok karışıyorum.
Sıkıntı yok bebeğim.
<laughs> Şöyle süsledik. Bu kadar yeterli.
Aynen. Böyle. Gayet güzel oldu gerçekten. Sağlıklı ve biz bunu yiyeceğiz.
Yeme yanında yat.
<laughs> Diyetteyiz.
Ailecek diyetteyiz gerçekten. Bir Sare hariç.
Ben kararsızım ama. Ben yarın başlayacağım inşallah inşallah.
Bir yarın. Şimdi senin kilonu ölçeceğiz, yazacağız.
Ha, bugün ölçeceksiniz beni, yazacaksınız.
Evet, seni ölçeceğim, biteceğim. Sonra yazacağım deftere.
Ha, manken olmam lazım.
Aynen.
Benim manken olmam <laughs> lazım.
Yok, sağlıklı için ya.
Yoksa kısmetim açılmayacak.
Hani dizlerinde hastalığın var ya, o yüzden.
<laughs> E, dizler oluyor ama senede bir kere tutuyor.
Hı hı.
Kireçleme belirli yaştan sonra herkeste oluyor bence.
Aynen. Şimdiden teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Aynen.
Hoşçakalın.
Öpüyorum hepinizi.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Cümleden.